Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel bir gün dilerim. İlk defa karşı karşıya kaldığımız Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında ilk defa gördüğümüz bir şeyi gördük. Dün bir gece yarısı kararnamesiyle yine ee, ilk defa muhalefetin yolsuzlukla suçladığı bir bakan kim? Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Cumhurbaşkanı tarafından görevden alındı. Bu daha önce görülmüş bir şey değildi. Tabii öbür taraftan baktığınızda bu kadar yılda ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi'nin istifasını isteyip de görevden aldırttığı ilk bakan olma sıfatını da taşıyor. Neden? Çünkü e, Ruhsar Pekcan kocası Hasan Pekcan'la kurduğu Nanoxia e, şirketi aracılığıyla, ilginç bir isim değil mi? Yerli ve milli bir isim gibi durmuyor. Nanoxia şirketi aracılığıyla kendi bakanlığına, başında bulunduğu bakanlığa el dezenfektanı satmış dokuz milyon liralık. E, bu ortaya çıkınca tabii herkes yine e, yalanlanacak filan zannetti. Fakat Ticaret Bakanlığı doğrulamak zorunda kaldı. Nasıl bir gerekçeyle biliyor musunuz? Efendim, piyasa fiyatının altında alınmış. Sonuçta ihale açılıyor. Piyasa fiyatının altında alındığı gibi bir gerekçeyle bakan kendi bakanlığıyla, başında bulunduğu bakanlıkla ticaret yapmasını, yani siyaset ve ticaret ilişkisini bu kadar iç içe geçirmesini e, güya gerekçelendirmiş oldu. Birkaç saat sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan görevden almak zorunda kaldı. Yerine kim atandı? Yerine Mehmet Muş atandı. Mehmet Muş kim? Mehmet Muş gençlik kollarından itibaren Adalet ve Kalkınma Partisi içinde çalışmaya başlamış. Sonra grup başkan vekilliği yapmış, efendim Merkez Yürütme Kurulu üyeliği yapmış bir isim Mehmet Muş ve bir başka özelliği var. Berat Albayrak. Cumhurbaşkanı'nın damadı ve eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a çok yakın olmakla tanınıyor. Ankara siyasetinde böyle biliniyor. O da Albayrak gibi Trabzonlu, böyle bir hemşerilik bağları da var. Ama e, Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan sekiz Kasım'da ayrıldığında Cumhurbaşkanı'na mesaj e, yayınlayıp sakın işte yapmayın, tensip buyurun, yerlerinde kalsınlar filan diyecek kadar yakın. Hatta iki bin on altıda açıklanan WikiLeaks e, belgelerine göre e, Berat Albayrak'ın Marmara Üniversitesi'ndeki doktora tezinin nasıl diyelim tamamlanmasına pek yardımcı olmuş, çok yardımcı olmuş. Çünkü o belgelere göre, onların iddiasına göre e, efendim şeyde e, Berat Albayrak diyor ki Mehmetçim şuralar şuralar eksik olmuş, şu bilgileri de tamamla, grafikler eksik falan diyor. O da diyor ki hemen yapıyorum, hemen tamamlıyorum. Bir önceki mesajda diyor size isminizle hitap ettim, abi demeyi unuttum, çok da özür dilerim. Ee, işte hayırlı cumalar filan diye de bitirdiği bir metin. Yani bu kadar araları yakın. Ee, Berat Albayrak'ın o tezde, doktora tezinde danışmanı kim? Erişah Arıcan. Erişah Arıcan kim? Türkiye Varlık Fonu Başkan Vekili ve Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda bağım, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu Yönetim Kurulu üyeliği, Japon Kredi Değerlendirme Kuruluşu Yönetim Kurulu üyeliği, yani pek çok yerden e, böyle yönetici olarak şeyi var. E, Bir başka e, tez danışmanı olduğu bir başka kişi var. O da e, Naci Ağbal'ı görevden almıştı ya bir ay önce bugün Cumhurbaşkanı yirmi Mart'tı o da görev almıştı. Aynı, aynı gün görevden almıştı. Yerine getirdiği Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı, o da yine Erişah Arıcan'ın tez danışmanlığını yaptığı isim. Ne mutlu değil mi Erişah Arıcan'a, böyle öğrencileri hep çok iyi yerlere gelmiş filan, işin şakası tabii bu. Çünkü biraz sonra geleceğiz bu ak elitler meselesine. Ak elitler meselesine. Fakat Ruhsat, Ruhsar Pekcan'ın görevden alınması tabii bu yolsuzluk boyutu dolayısıyla, kendi bakanlığıyla ticaret yapması, siyaset ticaret ilişkileri dolayısıyla bastırdı. Fakat aynı kararnamede başka bir şey daha vardı. Uzun süredir konuşulan o hani bakanlıkların yeniden ayrılması. Hatırlıyorsunuz değil mi? Daha önce bir yayın yapmıştık. Bakanlıkların yeniden ayrılması çerçevesinde e, e, yani Aile ve Çalışma Bakanlıklarında ayrılması gündemdeydi. E, o kararnameyle o da ayrıldı. Yani gece kararnamesiyle artık Aile Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı var. Aile Bakanlığı'na e, Zehra Zümrüt Selçuk'un devam etmesi tahmin ediliyordu. Devam edeceği tahmin ediliyordu. Fakat görevden alındı. Yerine Derya Yanık getirildi. Kim olduğuna geleceğiz. Fakat e, Zümrüt Selçuk, ki kendisi yine Adalet Kalkınma Partisi'nin e, eski kültür bakanlarından e, Koç, e, Atilla Koç'un kızı. E, yani böyle bir aile ilişkileri içinde de devlet yönetimi devam ediyor. Yani bakanlıklar böyle işte çocuklara, yeğenlere falan devrediliyor gibi bir e, durumda e, söz konusu apaçık. E, fakat görevden alındı. Son zamanlarda şey tartışmasıyla çok e, eleştiri oklarına hedef olmuştu biliyorsunuz. Çıktı dedi ki Sayın Bakan ve Çalışma Bakanı bu. Yani işçi işveren ilişkilerinden sorumlu, işçilerin toplu e, sendikalarla yapılan toplu görüşmelere hükümet adına o başkanlık ediyor falan. Türkiye'de yoksulluk bitmiştir diye bir açıklama yaptı ve ortalık karıştı. Hatırlıyorsunuz o tartışmaları. Yani işsizlik, geçim sıkıntısı hepinizin derdi, hep konuşuyoruz ortada. Yoksulluk bitmiş bakana göre, herhalde bakana göre bitmiş. Yani kendisi öyle bir ortamda yaşamıyor. Ee, Çalışma Bakanlığı'na da Vedat Bilgin atandı. Vedat Bilgin kim? Ha önce pardon, Derya Yanık'a gelelim. Zehra Zümrüt Selçuk'un yerine atanan Derya Yanık'a. O da Selçuk gibi e, KADEM diye bir dernek var. Kadın ve Demokrasi Derneği. Bu e, Adalet Kalkınma Partisi çizgisinde bir kadın derneği. Hatta İstanbul Sözleşmesi konusunda filan önce kaldırılmasına çok karşı çıktılar. Fakat sonra işte mecbur kalınan bir hatta girdiler. E, mecburen desteklemek zorunda kaldılar ve çok da beğeni almadılar bu e, Özellikleriyle doğrusu. Derya Yanık bir de sosyal medyaya yani çok adeta bağımlı düzeyinde sosyal medya kullanan birisi. Bu doğrultuda biraz başı ağrıyabilir. Çünkü geçmişte Fethullah Gülen Gülen'e övgü olarak attığı, hatta bu iki bin on dörtte hükümet yasa dışı ilan ettikten sonra hala hoca, hoca efendi falan gibi ifadeler kullanmış. Neyse ama iki bin on beşte Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye yönelik olarak, tabii Bahçeli o zaman muhalif, Erdoğan'a muhalefet ediyor. Ee, bazılarını benim burada tekrar edemeyeceğim e, bir takım ifadeler kullanmış. Yani tekrar et, et, edeceğim hafif ifadelerde mesela çapsız falan diye, ama çok daha ağır ifadeler var. E, bulabilirsiniz e, internette, tekrar etmek istemiyorum burada. E, bu kadar ağır ifadeler var. Şimdi onlar da duruyor orada Twitter'da. Üstelik e, Derya Yanık e, Bahçeli'nin hemşerisi, Osmaniyeli o da. Ya böyle bir hemşeriler ilişkisi var değil mi? Mesela Trabzon'u saydık, şimdi burayı sardık, bir başka hemşerilik ilişkisine daha geleceğiz. Vedat Bilgin, Vedat Bilgin de Milliyetçi Hareket Partisi kökenli bir AK Partili. Ee, yani e, üçlü koalisyon döneminde hani D S P, M H P, ANAP, Bahçeli'de e, başkan, e, başbakan yardımcısı o zaman, Ecevit'in başbakan yardımcısı. O dönemde Milliyetçi Hareket Partili Ulaştırma Bakanı Enis Öksüz'e bağlı olan e, Devlet Demiryolları, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın Genel Müdürlüğü'nü üstlenmişti Vedat Bilgin. Daha sonra daha sonra Bahçeli'nin danışmanlığını yaptı ve bakan olarak atanmadan önce de Erdoğan'ın danışmanlığını yapıyordu. Televizyonlarda çok sık rastladığımız, özellikle son dönemde çok sık olarak görüşlerine başvurulan bir isim. Hemşerilik bağlantısı dedik ki o da Bayburtlu. Kim gibi? Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu gibi. Yani böyle bir hani ilişkiler tesadüfü var. Bunları bir bir araya getirmek mümkün. Yani onun da işte Kavcıoğlu'nun da tez danışmanının Erişah Arıc, Arıcan olduğunu söylemiştik. Bir kavramla karşı karşıya geliyoruz buraya değerli izleyiciler. Ak elitler. Ak elitler. Yani AK Partili toplumun üstündeymiş gibi yaşayan, ayrıcalıkları olan elitler. Şimdi elit deyince aklınıza şey gelmesin. Hep bizim zihnimize kazınan bu elit tipi, işte batı türü yaşayan, monşer diye işte küçümsenen, şey yapılan bir grup gelmesin. Elit dediğimizde bizim anladığımız başka bir şeydir. Elit ayrıcalıklı demektir. Kayırılan demektir. Kollanan demektir.
Ayrılan, e, ayrıcalıkları olan <laughs> işte mesela maaşları var, e, değil mi? Her biri çok yerden maaş alıyor. Çok astronomik miktarlarda bulunan aylık gelirleri var. En son ortaya çıkan, onu da ortaya çıkaran gibi bir başka C H P milletvekili e, oldu. E, neydi o? Vakıflar Genel Müdürü efendim. Vakıflar Genel Müdürü'nün e, aylık gelirinin yüz altmış iki bin liraya yaklaştığı söyleniyor. Bunun sadece az bir kısmı, kendine göre az bir kısmı, yani on beş bin liraya yakın yine e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden. Diğeri Kuveyt Türk Bankası Yönetim Kurulu üyeliği, işte kar payı bilmem ne filan böyle şeyleri az önce söylemiştik. Erişa, Erişah Arıcan'ın dört makamı var. Yani tek maaşla, tek makamla yetinmiyor e, bu devlet görevlileri. E, AK Parti devlet görevlileri. E, İşte elit, ak elit kavramı da buradan çıkıyor. Bir başka alt kategori var. Mesela e, Cumhurbaşkanı'nın oğlu e, Bilal Erdoğan'ın da mezun olduğu Kartal İmam Hatip Lisesi mezunları var mesela. Çok makbuller, çok iyi eğitim almışlar demek ki. Her tarafta bakıyorsunuz e, işte kabine üyelerinden Türk Hava Yolları yöneticilerine kadar, e, efendim e, şimdi Varlık Fonu e, yöneticilerine kadar her tarafta böyle bir yeni bir ak elit kategorisi var. Tabii ak medya, hani ak, ak elitler medyada da var. Her akşam televizyonda gördüğünüz isimlerin çoğu o gruba mensup. Yani e, hani kerameti nereden çıkıyor? Pek az bir kısmının gazeteci geçmişlerini biliyoruz. Aynı dönemlerde gazetecilik yaptık. Onlar da hani merdivenlerin tozunu yutmuş, koridorların tozunu yutmuş, e, bu işin cefasını çekmiş çok az sayıda isim var. Ama çoğu paraşütle indirilmiş bu dönemde isimler, işte televizyonlarda her gün yorumcu diye her akşam gördüklerinizin çoğu onlar. Şimdi bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlar yıpratıyor. Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle AK Parti iktidarını yıpratmak için çok uzaklara bakmasına, işte yok dış güçler, ne bileyim üst akıllar, işte darbe kumpasları falan aramasına da gerek yok. Etrafına baksa görecek. Yani bu ak elit davranışları işte artık kabine değişikliklerine falan da yol açıyor. Orada da konu oluyor. O kabine değişikliğinin bir başka boyutuna geleceğiz de şu konuyu bir bitireyim. Bunlar yıpratıyor. Bir de tabii bu ağır bir eşitsizlik duygusu gelmeye başladı toplumda. Yani ya cenazelerimizi bile eşit kaldıramıyoruz. Şimdi ayın on üçünde Cumhurbaşkanı yasaklar açıkladı değil mi? Bu yasaklara göre yani cenaze, toplu düğünler, işte cenazeler filan da bu kapsama giriyor. Cenazede ne diyor yasak? İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine göre, Süleyman Soylu'nun yayınladığı aynı akşam on üç Nisan akşamı genelgeye göre ne diyor?
Diyor ki birinci derece yakınları, eş dahil birinci derece yakınları e, olmak üzere sekiz kişi katılabilir diyor bir cenaze törenine. Bakın biz bir önceki patlamada eşimle beraber kayınpederimi ikimiz defnettik sadece yasaklar nedeniyle. Ama bir bakıyoruz işte Said Nursi'nin hayattaki son talebesi falan diye e, lanse edilen bir bir zat. E, yani ölünün arkasından konuşmuyoruz, ona Allah rahmet eylesin diyeceğimiz başka bir şey. Binlerce kişilik bir cenaze töreni düzenlendi. Binlerce kişilik. Ve cenaze töreninde onu en çok uygulaması gereken e, o konuda e, hani yönetmelik yayınlayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da var. E, efendime söyleyeyim Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da var. İstanbul Valisi de var. Ali Yerlikaya, o da orada. E, işte bizim ne bileyim vatandaşın cenazesinin tabutuna dokunması yasak. Bakıyorsunuz İçişleri Bakanı omuzlamış tabutu, son görevini yerine getiriyor. Şimdi bunlar daha önce de hatırlıyorsunuz şey vardı. Bir Fatih Camisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ve bütün devlet zevatının katıldığı bir başka böyle ilahiyatçı, işte din büyüğü diye saydıkları bir zatın şeyi vardı. Cenaze töreni. O da yine hınca hınç doluydu. E ondan sonra hastalıklar tabii patlıyor, yayılıyor ki bu son cenaze töreninde oradaki bir imam da uyarıyor ya vefatları çoğaltmayalım diye, ama tabii dinleyen kim? İşte eşitsizlikler derken, cenazelerimizde bile eşitsizlikler derken bunlar toplumda izler bırakıyor. Yani Erdoğan'ın beni yıpratanlar falan diye çok uzaklara bakmasına gerek yok. Bu davranışlar da işte yıpratıyor. Şeyi falan hiç saymıyorum artık. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananları, efendim kokain çekerken yakalanan işte görüntüsü ortaya dökülen işte bir AK Parti çalışanımı sonra reddettiler, hiç bizle alakası yoktur filan diye. Yani bütün, bütün bunlar yer alıyor ama şu bakanlıklar meselesine dönelim. Aslında daha önce yayınlarımıza konu olmuştu. Bazı bakanlıkların, yani iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra birleştirilen bazı bakanlıkların o şekilde işlemeyeceği anlaşıldı, anlaşılınca yeniden ayrılmasının gündeme geldiğini daha önce konuşmuştuk. İşte Aile Çalışma Bakanı bunlardan biriydi. Kültür, e, Turizm Bakanlığı, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı ve Naci Ağbal'ın görevden alınmasından sonra ki aslında Albayrak'ın görevden e, kendisi e, e, istifa etmesinden itibaren başlayan bir fikir vardı. Hazine ve Maliye Bakanlıklarının da ayrılması.
Şimdi bu tabii en zor. Belki baktığınızda en kolayı Aile ve Çalışma Bakanlığı'nın ayır, ayrılması olarak görünebilir. Doğru. Belki de en zoru Hazine ve Maliye'nin ayrılmasıdır. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı eğer Erdoğan uygun bulur da ayrılırsa e, Lütfi Elvan hazinenin başında kalacak diye konuşuluyordu kulislerde. E, işte Mehmet Muş da maliyenin başına gelecek diye. Bak şimdi Mehmet Muş'a bir makam bulundu. Değil mi? Makam bulundu. Ticaret Bakanlığı, Maliye Bakanlığı'na kim gelecek? Diğer bakanlıklar ayrılırsa oralara kimler gelecek? Tabii sade bakanlar değil, bakan yardımcıları, her bakanın artık iki üç yardımcısı var. Değil mi? Ee, danışmanlar var, uzmanlar var, onların kadroları var, makam arabaları var, makam şoförleri var, efendime söyleyeyim makamları var. Şimdi e, bunlar tabii AK Parti kulislerini bir canlandırdı, heyecanlandırdı. Kim gelecek? Niye ben gelmeyeyim? Acaba kendimi gösterirsem gelir miyim? İşte kulislerdeki kaynama bugünlerde, daha doğrusu dün akşamdan beri iyice artan kaynamanın sebebi bu. Yeni makamlar geliyor ve o, o makamlara kimler getirilecek Erdoğan tarafından? Çok hoş bir tablo değil değil mi anlattıklarım? Yani ben anlattıkça belki bazılarınızın içi sıkılıyor. Yani yeter artık, yani niye bunlar böyle oluyor? Bu kayırmacılık, bu işte ak elitlerin her şeye hakkı olduğu gibi bir görüntünün ortaya çıkması, toplumun diğer kesimleri üzerinde böyle adeta bir tahakküm kurma havaları, bir yandan işte işsizlik artık giderek artıyorken kısa çalışma ödeneğinin de kaldırılmasıyla, ki Odalar Birliği bile isyan etmişti biliyorsunuz. Onun kaldırılmasıyla insanlar ayda bin dört yüz liraya filan e, mahkum edilmişken böyle yüz bin lira, iki yüz bin liraya, iki yüz bin liralara ulaşan, yüz bin, yüz elli bin liralara ulaşan aylık gelirleri niye hep aynı insanlar alıyor filan? Ya bunlar insanın içini gerçekten sıkıyor. Peki bu bakanların, bakanlıkların ayrılması, efendime söyleyeyim yeni bakanların atanması bu durumu değiştirecek mi? Yani AK Parti'nin e, anketlerde gerilediği çok açık görülüyor. Bunu geriye çevirebilecek mi? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz ama gerçekten ilginç gelişmeler var. İşte en ilginci de bu. E, ilk defa yolsuzlukla suçlanan bir bakanın Cumhurbaşkanı tarafından görevden alınması oldu. Bakalım devamında ne tür gelişmeler olacak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.